Dur, dur. O yeni mi? Gel. Kaldır, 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 kaldır. Araba var. Arkaya kaldır. Şimdi abi kapıyı kapatabilirsin istersen. Orada kadar. Aldın mı? Evet. Bıçak sende mi?
Tuşları sağlamdır değil mi?
Tuşları sağlam tabii.
Bu pedalın sesi ya.
Evet. Allah mi sesi geldi.
Tamam. Bu TOKİ'nin yönetim binasının olduğu bina.
Piyano ayaklandı.
Ayaklandı.
Buraya gel abi sen.
Üç.
Hadi. Bırak bana. Bırak bana şimdi.
Şimdi hemen yayın canlı yayına geçeceğim.
Aha, anladım ben. İşte bir ön çekimlerini yapsınlar. Çekişler yolda zarar görmesin diye bunu bağlarlar abi.
Yapmadılar. Adamı aradım aradım çıkmadı çuvalı bile ne yapıyor?
Bakın şu sistemde bağlarlar böyle.
Ziyaret.
Piyano taşıyoruz. Çalası geliyor.
Bager, bugün Sayın Cumhurbaşkanımız size Ankara'da söylediği gibi piyanonuzu gönderdi.
Evet, teşekkür ederim. Tam hayalimdeki bir piyanoydu. Çok beğendim.
Beğendi.
Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum.
Oy Allah seni var etsin. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Bager piyanoyu aldı mı?
Efendim Bager piyanoyu aldı. Şu anda Sayın Valimizle, Sayın İl Başkanımızla birlikte Bager'in sevincini paylaşıyoruz. Bizler şehrimiz adına zat-ı halinize saygı hürmetlerimizin kabulünü arz ediyoruz. Dün asgari ücretin belirlemesiyle bütün ülkenin hem işverenin hem işçilerini memnun ettiğiniz gibi bugün de Bager'in sevinciyle bütün Muş'u sevince boğdunuz.
Sağ ol.
Biz bu anlamda bir kez daha saygı, hürmet ve minnetlerimizi arz ediyoruz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin inşallah efendim.
Sağ ol. Sen şimdi bana Bager'e bağlayıver.
Hemen Bager'e, efendim Bager telefon açıp Bager konuşuyor efendim.
Merhabalar.
Bager, piyanoyla şöyle bir çaldın mı?
Efendim. Çaldım Cumhurbaşkanım, çok güzeldi. Hayallerimdeki piyanoydu.
Tamam. Memnunsun değil mi?
Çok memnunum Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanım, teşekkür ediyorum. Artık eserlerimi ve bestelerimi bunda yapacağım. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinizden öpüyorum.
Ben de senin gözlerinden öpüyorum ve bu piyanodaki resitallerini inşallah senden ayrıca dinlemek isterim.
Memnuniyetle Cumhurbaşkanım.
Bütün aileye de selamlar.
Aleykümselam.
İstanbul'dan arıyorum seni
Evet.
ve bu sevincine senin ortak olayım istedim.
Sağ olun. Çok sağ olun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ olasın, var ol. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız festivalden sonra piyanoyla birlikte size bir de bir özel mektup yazmış. Mektubu okumamızı da istediler ve Sayın Cumhurbaşkanımızın adına size mektubu okuyorum. Sevgili evladım Bager Çalışçı, gökle yer arasındaki ahengi yansıttığın muhteşem notalarınla topraklarımızın ezgilerini yeniden canlandırdın. Çalışma azminin, mücadelenin ve gerçek yeteneğin önünde hiçbir engelin olmadığına yürekten inanıyorum. Gösterdiğin performans inancımızı daha da perçinledi. Bu gerçeği bizlere ve gençlere bir kere daha gösterdiğin için sana müteşekkirim. Piyanondan kalbimize yansıyan her bir nota, azmin ve gerçek yeteneğin nişanesi olarak bizleri duygulandırdı. Çalışma aşkını her gün daha ileriye taşıyarak elde ettiğin başarıların ve çok daha mühimi hayatta dört elle sarılıp umudu yeşertmen yaşıtlarına örnek teşkil etmektedir. Sonsuz gayretini tebrik ediyor, hediyemiz olan yeni piyanonun hayatında yeni başlangıçlara vesile olmasını ve güçlü Türkiye'ye eşsiz besteler kazandırmanı temenni ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı.
Tam Bana Göre festivalde Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya geldim. Sayın Cumhurbaşkanımızdan bir piyano sözü istedim. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız piyanomu gönderdi. Artık çalışmalarımı ben bu piyanoda yapacağım.
Bugün burada Sayın Cumhurbaşkanımızın Bager kardeşimize bu yeteneğe, kusursuz kulağa göndermiş olduğu piyanoyu Cumhurbaşkanımız adına belediye başkanımız ve il başkanımızla birlikte takdim ettik. Kendisine, Sayın Cumhurbaşkanımıza, zatı devletlerine Muş adına, Muş'u sevindirdiği için, Bager adına, Bager'i sevindirdiği için şükranlarımızı arz ediyoruz. Gerçekten bu çok yetenekli olan evladımız ileride çok güzel konserler verecek ve Türkiye'nin gururu olacak. Bu vesileyle Sultan Alparslan diyarı Muş'tan tüm Türkiye'ye selamlarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz.
Genel merkezimiz tarafından Ankara'da tertip edilen seksen bir ilin katılımıyla gerçekleştirilen Gençlik Festivali'nde şehrimizi temsilen biz gittiğimizde Bager'imizle birlikte gitmiştik. Bager sağ olsun orada Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurlarında bir sunum yaptı, bir konser verdi ve Cumhurbaşkanımız da Bager'i hem sevdi hem sahiplendi. Sonrasında da konser sonrasında Bager'i yanına çağırdı ve Bager, var mı bir isteğin? Bager, benim çaldığım piyanonun aynısını istiyorum efendim deyince Sayın Cumhurbaşkanımız da hemen talimatlandırdı ve bugün e, Bager kardeşimizin piyanosu e, evine ulaştırmış olduk.
Biz Bager'in mutluluğuyla mutlu olduk. Bager e, bundan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın ve e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Özhaseki Bey'in de e, bizlerle birlikte bizim kardeşimiz ve bizim emanetimiz olarak e, inşallah kardeşimiz olarak aldık. E, bugün o mutluluğu da e, paylaşmak üzere, e, Bager'le birlikte mutlu olmak üzere evlerine misafir ettiler bizi. E, Biz Bager'e bundan sonraki hayatında başarılar ve muvaffakiyetler diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza da şahsım ve şehrim adına da bir kez daha dün asgari ücretin müjdesiyle bütün Türkiye'yi sevindirdiği gibi bugün de Bager'imizin sevinciyle hepimizi mutlu etmiştir. Allah onu bizi başımıza eksik etmesin.